Gençler, bugünkü dersimizde iki fonksiyonun toplamının ve farkının türevinin işleyelim. İlk örneğimizden başlayalım. F R'den R'ye fx eşittir dört x küp artı sekiz x kare eksi altı x olduğuna göre f'in türevinde x fonksiyonu nedir? Artı ve eksi olduğu sürece sıkıntımız yok. Bildiğimiz türev kurallarını uygulayacağız. üçü başa atacağım. dört çarpı üç x, üçü bir azalttım iki. Artı sekiz x karede ikiyi başa atacağım. sekiz çarpı iki. X karenin ikisini bir azaltacağım. X üzeri bir. Eksi altı x'in türevi. Hani şu biri başa atacağım. Eksi altı çarpı x üzeri sıfır. dört kere üç on iki x kare artı sekiz kere iki on altı x. altı x üzeri sıfırda cevap ne olur? on iki x kare artı on altı x eksi altı olur. Diğer sorumuza geçelim. F R'den R'ye fx verilmiş. bir bölü üç çarpı x küp eksi bir bölü iki çarpı x kare eksi altı x artı dört. F'in türevinde bir nedir diye. Şu, şunlara bakın, yedi x'i, sekiz x'i, eksi dört x'i, eksi üç x gibi sayılar denk gelirse bunun türevleri kolaydır. yedi x'in türevi yedi, sekiz x'in türevi sekiz, eksi dört x'in türevi eksi dört, eksi üç x'in türevi eksi üç. Yani bunları direkt bu şekilde yaparsak daha rahat ederiz. Başlayalım. Birincinin türevini alalım. bir bölü üçü yazdım. X küpün üçü başa getirdim. Üzerindeki üçü bir azalttım iki. bir bölü ikiyi yazdım. X karenin ikisini başa getirdim. X'in üzerini bir azalttım bir. Eksi altı x'in türevi eksi altı. Sabitin türevi zaten sıfır. üçler gitti. X kare. ikiler gitti. Eksi x eksi altı. F'in türevinde biri istedik. Yerine bir yazdım. birin karesi bir. bir. Eksi altı. Şurası sıfır eder. Cevabımız ne olmak zorunda gençlik? Eksi altı olmak zorundadır. Diğer sorumuz. F R'den R'ye fx eşittir ax kare artı dört x artı beş ve f'in türevinde iki eşittir sıfır ise a kaçtır diye soruyor. Türevini alalım gençlik. ikiyi başa getirelim. A çarpı iki x kareydi. bir azalttım x. Ve dört x'in türevinin dört olduğunu biliyorum. beşin türevi de sıfır eşittir. F'in türevinde ne yazacağım? iki. ikiyi yazdığımda sonuç ne olacak? sıfır. ikiyi yazdığımda dört a artı dört eşittir sıfır. Buradan dört a eşittir. dördü bu tarafa attım. Eksi dört. Her tarafı dörde böldüm. A buradan ne olur gençlik? Eksi bir olur. Diğer sorumuz. F R'den R'ye fx eşittir ax kare artı bx artı dört. F'in türevinde eksi bir sıfır ve f'in türevinde bir altı olduğuna göre b kaçtır? O zaman biz bir şu f'in türevinde x'i bir alalım. ikiyi başa attım. iki a x. X karenin bir. Bx'in türevi de zaten hani altı x'in türevine altı, yedi x'in türevine yedi dediğimize göre bx'in türevi de ne olur? B. Şimdi f'in türevinde eksi biri yazalım. X yerine eksi bir yazarsam buraya eksi bir olursa burası eksi iki a artı b eşittir sıfır. Zaten f'in türevinde bir sıfırmış.
Eksi iki a'yı buraya attım. B eşittir iki a. Bu dursun elimde. Bir de f'in türevinde bir. X yerine bir yazdım. iki a artı b. Yani f'in türevinde biri yazdım. F'in türevinde bir de neye eşit? altıya. B zaten neye eşitti? iki a'ya. iki a ile iki a'yı topladım. dört a eşittir altı. A eşittir. Her tarafı dörde bölersem altı bölü dört. Ama soru benden B istiyor. B de iki a'ya eşitti. iki çarpı altı bölü dört. iki ile altıyı çarptım. on iki. dörde böldüm. Cevabım ne olur gençlik? üç olur. Diğer sorumuz. Fx eşittir ax kare artı beş x artı dört, gx üç ax eksi b ve f artı g'nin türevinde iki eksi iki. Yani bana f'in türevi ile g'nin türevini bul, yerine iki yaz diyor. Ax karenin türevi, bakın f'in türevinde x'i bir bulalım. ikiyi başa attım. iki a x, çünkü x karedeki iki biraz alacak. beş x'in türevinin beş olduğunu biliyorum. G'nin türevinde x. Hani dört x'in türevi dört, üç x'in türevi üç ise üç a x'in türevi de ne olur? üç a. Eksi b de bir sabit sayı olduğu için türevi sıfır. X yerine ne yazacağım? iki yazacağım ve bunun sonucu ne olacak? Eksi iki. Bakın x yerine iki yazınca bura dört a artı beş. Burada üç a oldu. E bunların toplamı neymiş? Eksi iki toplayalım. üç a ile dört a'yı topladım. yedi a artı beş eşittir eksi iki. beşi buraya atarsam yedi a eksi beş olur. Eksi iki daha eksi yedi. Her tarafı yediye bölersem a buradan ne olur gençlik? Eksi bir olur. Diğer sorumuza geçelim. Bu şeye denk gelmiş. beş. F R'den R'ye fx eşittir x üzeri dört eksi beş bölü üç x küp artı iki x artı bir bölü dört. Dfx bölü dx'in x eşittir eksi bir noktasındaki değeri kaçtır? Aslında soru bize diyor ki x'e göre türev al ve x yerine eksi bir yaz. X üzeri dördün türevi. Bakın dördü başa attım. dört x küp. Eksi beş bölü üçü yazdım. X küpün türevini alıyorum. üçü başa yazdım. X kare iki x'in türevi iki. Ve bunun yerine x yerine ne yazacağım? Eksi bir. Bir düzenleyelim. dört x küp. Şu üçler birbirini götürsün. Eksi beş x kare artı iki. X yerine eksi bir yazacağım. dört çarpı eksi birin küpü. Eksi beş çarpı eksi birin karesi artı iki. Eksi birin küpü eksi bir. dört ile çarptım. Eksi dört. Burası artı bir. Eksi beş artı iki. Eksi dokuzda ikiyi toplarsam cevabımız ne olur gençlik? Eksi yedi olur. Diğer sorumuz. F R'den R'ye fx x artı x kare artı x küp nokta nokta eksi üzeri yirmiye kadar gitmiş. F eksi bir nedir demiş. X'in türevi bir, x karenin türevi iki x, x küpün türevi üç x kare artı x üzeri dört gelecek. Onun türevi dört x küp nokta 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 böyle gidecek. X üzeri yirminin türevine yirmi, x üzeri ne olur? on dokuz, onu başa atarsak. X yerine eksi bir yazınca bir, eksi iki, eksi bir yazınca bura artı üç, dört x küp eksi dört artı nokta nokta yirmi x, x üzeri eksi birin on dokuzuncu kuvveti de eksi yirmi olur. Şimdi gençlik şöylece ikililere bakalım. Bura bir eksi iki, şura üç eksi dört nokta nokta on dokuz eksi yirmi. Her ikiliden eksi bir geldi. E sayılarım yirmi tane. O zaman her ikili sayısı on tane olur. on tane eksi birin cevabı ne olur gençlik? Eksi on olur. Diğer sorumuz yedi. Bize y fonksiyonu vermiş. Dy bölü dx demiş. X eşittir bir yani. Yani x'e göre türevini al, biri yerine yaz. bir bölü üç. Eksi üç bölü dördü başa aldım. X üzeri eksi üç bölü dörtten bir çıkarttım. Eksi iki bölü beş çarpı eksi beş bölü üç ile çarpıyorum. X üzeri eksi beş bölü üç eksi bir. dördün türevi sıfır. Şimdi şöyle bir özelliğimiz var. Kalemin rengini değiştireyim. X yerine bir yazarsam bura ne olursa olsun sonuç birdir. X yerine bir yazarsam bunun kuvveti ne olursa olsun sonuç birdir. O zaman şu üçler birbirini götürür. Buradan eksi bir bölü dört. Şu beşler birbirini götürür. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı iki bölü üç eder. Burayı dört ile burayı üç ile çarparsam eksi üç bölü on iki artı sekiz bölü on ikiden cevabımız ne olur gençlik? beş bölü on iki olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençlik.